Dünya biliyor ya, böyle bir şey var mı
Alt,
Altın boynuz.
ya?
Evet.
altın boynuz.
<laughs> Evet.
Alt, bütün dünya biliyor.
Altın boynuz.
Gerçekten öyle tabii.
Dünya biliyor ya.
Altın ifadesine çok takılmayalım ama <laughs> evet.
Ya as, aslında biz hep eskiden hep onu derdik. O Haliç'in dibindeki değerleri su üstüne çıkarabilsek ekonomik sorunu olmayacak kulübün ama onlar evet evet, evet.
doksanlarda bu çok konuşuluyordu değil mi hocam? Oradan.
Onlar, onlar kaldı ama e, mutlaka orada çok değerli.
Peki.
Ekonomik yönden diyemiyorum. Hazinelerin yattığı da gerçek.
Tabii her taraf tarih orada. Evet. Peki Ahmet Selim Kul hazır. Fenerbahçe'yi konuşacağız. Ee, Fenerbahçe'de e, tabii teknik direktör meselesi deki soru işareti devam ediyor. Bugün açıklanır diyenler var. Farklı isimler telaffuz ediliyor. Ee, bir taraftan Kolkır'ın durumu nedir onu e, merak ediyoruz. Dün Fonseca'yı konuşmuştuk. E, Kolkır'la e, röportajda yapıldı. E, tabii oyuncunun enteresan bir hikayesi de var. İlerleyen dakikalarda bunu da konuşacağız. Diego Perotti meselesi aslında çok fazla başlık var ama biz sözü Ahmet Selim'e bırakalım ve birinci kaynaktan dinleyelim.
Teşekkürler Mustafa Göksu, Ahmet Hocama da, Haldun abiye de çok selamlar.
Selamlar.
Ee, tabii Fenerbahçe'de gündem yoğun.
Selamlar Ahmet.
Bugün sezonu açıyor Sarı Lacivertliler. Saat yedide Dereağzı tesislerinde. Yani Samandıra'da normalde çalışıyor Fenerbahçe futbol takımı ama e, orada tadilat olduğu için Samandıra komple yenileniyor. Orada tadilat olduğu için e, çalışmalar e, Dereağzı'nda başlayacak. Daha sonra beş Temmuz'da da Topuk Yaylası'na gidilecek. E, tabii şunu söyleyelim, Fenerbahçe'de hedef aslında e, beş Temmuz'a kadar teknik direktör işini çözmek. Yani e, tabii İstanbul'daki çalışmalar daha e, hani takım, milli oyuncular geç gelecek, transfer görüşmesi olan bazı oyuncular katılmayacak vesaire. İşte sağlık kontrolleri yapılacak, bazı testler yapılacak. Yani asıl çalışmalar Topuk Yaylası'nda başlayacak. Teknik direktörü de oraya yetiştirmek istiyor Fenerbahçe. Ee, tabii bugün açıklanır diyenler var. Dediğin doğru sevgili Mustafa Göksu ama e, yani her an açıklanabilir. Evet, Fenerbahçe eli kulağında. Çünkü başkan artık sürekli final görüşmeleri şeklinde geçiyor. Yani yeni bir aday geliyor. Artık hani zaman kısıtlandığı için e, ve görüşmelerin içeriğini çok az kişi bildiği için bir anda böyle isimle karşı karşıya kalabiliriz. Biz yine elimizdeki e, bilgileri anlatalım. Birçok kez söylemiştik pazartesi günü açıklanmak istenen teknik direktörün Bilic olduğunu. Bilic'le ilgili e, defter daha kapanmadı ama kulübü izin vermiyor. Ya daha doğrusu kulübünün e, sözleşme feshi için talep ettiği bedel yüksek. Ya ben tabii ki rakamlar konusunda teyit alamadım. Bu yüzden hani e, yaklaşık ifadeler diyelim. Yani dört milyon euro civarında e, bir rakam talep ettiği konusunda Çin kulübünün Bilic'ten sözleşme fesih bedeli olarak dört milyon euro civarında bir rakam talep ettiğini e, duydum. Tekrar ediyorum, rakam konusunda teyidim yok çok fazla. O yüzden farklı olabilir ama ciddi bir rakam e, istediği için bu işin e, olmadığını düşünüyorum. Burada Bilic e, Avrupa'ya dönmek istediğini söylemiştik. Çin Ligi şu anda oynanmıyor. Asya Şampiyonlar Ligi oynanıyor. Asya Şampiyonlar Ligi'nde de pandemi, işte karantina koşulları sebebiyle yedek takım çıktı. İşte Bilic'in takımı vesaire. Avrupa'dan çok uzak, futbol iklimi çok farklı, Bilic dönmek istiyor. Tüm bu e, bilgileri sepette topladığımızda e, Bilic oradaki sorunu çözerse Fenerbahçe'nin başına geçer kısa bir süre içerisinde. Çünkü Fenerbahçe ile birçok konuda anlaştı. Sadece son pürüzler, son hani son detaylar kaldı. Bir saatlik iş kaldı desek yanlış olmaz. Ama e, tabii ki Bilic'e göre de hareket edemez Fenerbahçe. Farklı isimlerle görüşüyor. Yani başkan sürekli kulübe geliyor, gidiyor. Orada görüşmeler oluyor. Aktif bir süreç yaşanıyor ve birçok aday e, masaya geliyor. E, yani İtalya, e, İtalyan birileri diyelim, İtalyan birilerinin burada olduğuna dair e, bazı duyumlarımız var. Temsilcilerden bahsediyorum. Hani İtalyan bir teknik adam vesaire ayrı konu. Hani o bölgede o bölgeye bakmaya çalışıyoruz. Hani bu bilgiler doğru mu değil mi veya bir isme ulaşabilir miyiz diye. Ama bizim için de süreç çok zorlaştı. Ya dediğim gibi bir adayla görüşülecek, bir iki görüşme sonucunda final aşamasına gidilecek. Bu da oradan haber sızma ihtimalini azaltıyor. Ama hiç piyasada olmayan bir isimle karşılaşabiliriz. Artık Fonseca ismi net bir şekilde e, taraflardan yayınla, yalanlandı. E, bunun dışında Marco Silva Fulham'a gidiyor. Fenerbahçe'nin teknik direktörü olabilecek bir isimde anlaşma görüşme konusunda ama Fenerbahçe taraftarı çok net bir tepki gösterdi sosyal medyadan negatif anlamda. E, bunun dışında birçok aday farklı kulüplerle anlaşmaya devam ediyor. Biz de Fenerbahçe'de dediğim gibi ben beş Temmuz'a kadar bu işin netleşeceğini düşünüyorum ama muhtemelen yeni bir isimle karşılaşacağız. Eğer Bilic olmazsa diyelim. E, bu şekilde teknik direktör konusunu anlatmış oldum. Bunun dışında tabii Kolkır geldi. Fenerbahçe'nin yedinci stoperi oldu şu anda. Orada farklı e, düşünceler olabilir ama artık üçlü defans oynamak çok moda. Şimdi yeni gelecek teknik direktör de böyle bir şey isterse ya geniş bir havuzdan seçme şansı olacak. Yani yedi stoper arasından kendisine uygun isimleri e, seçme şansı olacak. Bu da e, Fenerbahçe'nin satış konusunda acele etmediğini söyleyelim. Yani normalde Zanka, Lemos kesinlikle kadroda düşünülmeyen isimler. E, yerlilerden Sadık, Serdar bunlardan bir tanesi dışarıda kalabilir. Tisserand keza dışarıda kalabilir ama Fenerbahçe teknik direktöre bu ayrılma konusunu, ayrılık konusunu teknik direktöre bırakacak gibi gözüküyor. Perotti ile ilgili dünden beri bültenlerimizden dön-, bültenlerimizde dönüyor. Yani Fenerbahçe'nin düşünmediği e, bir oyuncu. Zaten sakatlık durumu malum. Muhtemelen İtalya'ya dönecek gibi e, gözüküyor. İtalya'da da geçtiğimiz günlerde o İtalyan gazeteciye röportaj vermişti kendisi. Genoa ile ilgili olumlu laflar kullanmıştı. Yani e, Genoa'da ilgileniyor Perotti ile. Tabii bir süreç bu, pazarlıklar vesaire ayrı konu ama E, Perotti muhtemelen e, Genoa'ya doğru gidecek. İtalya'ya gitmesini, dönmesini bekliyoruz. Fenerbahçe'nin kadrosunda düşünmediğini bekleyelim. Bu şekilde Fenerbahçe gündemini özetleyebiliriz. Eğer unuttuğum bir şey varsa tabii ki sorabilirsiniz.
Ee, sevgili Ahmet, yorumcularımızın da sorusu olacak ama merak ettiğim husus, hani geçmiş dönemlerde hep Fenerbahçe'de futbol konusunda bir yöneticiyi ön planda gördük. Sen az önce dedin ki yani başkan her gün kulübe geliyor, orada görüşmeler oluyor.
Evet.
Hatta İtalyan birileri dedin. İtalyan birileri deyince Haldun abinin aklına Monica Bellucci'den başkası gelmez. <laughs> İşin detayı. Futboldan sorumlu olan ikinci bir yönetici var mı? Yani bu işleri organize eden, bu hocalarla görüşen bir Fenerbahçe yönetici var mı?
Ee, şöyle anlatalım. Fenerbahçe'de görev dağılımı yapıldı. Tabii futboldan e, futboldan sorumlu şube, e, futbol şubesinden sorumlu yönetici gibi bir kalıp yok. Aslında bu önceki dönemde de yoktu. Futbolla iki yönetici ilgileniyordu. Selahattin Baki ve Kemal Danabaş. Kemal Danabaş'a bu dönemde kadın basketbol görevi verildi. Ama Selahattin Baki futbol operasyonlarının içerisinde yer almaya devam ediyor. Ama bir tit, yani bu E, sıfatlar bazen sorunlar yaratabildiği için çok fazla futbol takımı özelinde yöneticiler üzerinden çok fazla sıfat işine girilmiyor. Ama daha önemlisi Başkan Ali Koç bizde yaptığı toplantıdaydı yanılmıyorsam. Yani bir açıklamasında futbolla ben ilgileneceğim dedi. Çok net bir şekilde bu ifadeyi kullandı. <laughs> Yani futbol sorumlusundan, e, futbol şubesinden sorumlu bir numaralı yönetici Başkan Ali Koç. Bir diğer isim de Selahattin Baki olacak. Bunlar dediğim gibi böyle e, isim yazılmadı altına, belki bilgilendirme yazılmadı ama bu şekilde Başkan ve Selahattin Baki futbolla bu yılda ilgilenmeye devam edecek. Başkan biraz daha fazla mesaisini futbola harcayacak gibi gözüküyor. Zaten kendisi de bizzat ben ilgileneceğim demişti. Yeni dönem bu şekilde ilerleyecek. Tabii Erol Bilecik'le Ömer Temelli başkanın hani en tecrübeli iki ismi diyelim. Yani onlarla ilgili özel bir e, alanları yok futbolda ama ara sıra bence bu isimleri de e, Samandıra'da görürüz.